İnleyen nameler ruhumu sardı. Bir rüya ki orada hep şarkılar vardı. Motor güzel çekiyor benim ya. Ondan, ondan yana sıkıntı yok. Come on diyor yanından geçerken.
Çok beklediniz. <laughs> Hiç beklemediniz aslında, geldi.
O ne lan?
Yavuz Hürbaş.
Selamünaleyküm.
Merhabalar Yavuz Hürbaş.
Merhaba. Heh.
Ee, bir motor aldınız geçen aylarda. Trendy X C miydi?
Şeyde geçen sene aldım onu. Bak ne zamandı? Geçen sene Ağustos'ta aldığımda.
Trendy.
Değil mi? Ağustos muydu?
Olabilir yaz.
Ağustos'tu.
Aha.
Kısa çalışmam bitiyordu. Gittim motor aldım. Kısa çalışmanın başında almadım. <laughs> Gittim sonunda aldım.
elli cc'lik.
<laughs> elli C C. Bana yeter diye düşündüm. Yetmiyor arkadaşlar.
Belli bir şeyden sonra herhalde.
Yetmiyor. Hastalık. Motor inanılmaz hastalık ya. Öyle böyle değil yani. Ehliyetini aldım. Sonra gittim. Re, e, bunu beğendim.
Sonra sattın ama şey önce.
E, tabii sattım. E, R K S K-Light iki yüz ikiyi beğendim. Aldım. Memnun muyum? Çok memnunum. İki zamanlı motor.
Ufak tefek e, sorunlar çıkardı. Egzoz vidası falan düştü. İkinci el aldım bu arada. Ama dediğim gibi yani çok memnunum. İki zamanlı olduğu için biraz tüketimi fazla. Benzin tüketimi.
Ha.
Onun dışında eksiğini görmedim. Açık ve net söyleyeyim. Çok güzel gidiyor.
Belli bir havası da var.
Tabii tabii yüz otuz beş kilometreyi gördüm en son. Tabii zorlamayın siz. <laughs>
<laughs>
Hiç zorlamayın hatta.
Şey mesajımızı da verelim.
Aynen. Denedim.
Hız, hız öldürür diye.
De, sadece denedim yani. Boştu yol.
İnsan
Bomboş yol. Ya boş yolda denedim, öyle söyleyeyim size. Oh şu an.
arasındaki farklar mesela hani
Ya o da ellilik, bu iki yüzlük, şimdi arasındaki farkı sorarsan.
<laughs> başka bir şeye gerek yok.
Çok var ama hani Trendy X C'yi yani ilk motorum olduğu için kullanırken biraz çok affedersiniz bokunu çıkardım. Crank miline kadar kırıldı motor. Çok zorladım ben çünkü hani denedim, her şeyi denedim onunla.
Crank milini aç bakalım biraz.
Crank mili motorun içindeki o motorun içindeki zinciri çeviren galiba, yanlış bilmiyorsam.
Ha.
Motoru hareketlendiren, tam motorun için ya motor değiştirdim motorda, öyle söyleyeyim size. Ama sağ olsun benim servis bayağı ilgilendi, yardımcı oldular.
İsmini de buradan vermek ister misin?
Abaylar.
Önerir misin?
Beykent'teki Abaylar Oto. Çok yardımcı oldular. Çok teşekkür ediyorum buradan onlara.
Eğer şey olursa onlara da gideriz bir gün.
Aynen.
Ben şey diyeceğim mesela ellilik şimdi alan bir adam, ben de ellilik aldım. Ha burada Yuki, efsane yuki elli. <laughs> Ee, sen şimdi hem, hem onu deneyip hem de kaçlıktı bu?
Bu iki yüzlük.
iki yüzü denemiş bir adam olarak mesela sen şimdi ellilik almak isteyen ya da şu an kafasında ellilik olanlar için ne diyebilirsin?
Yeni başlangıç için çok uygun. Onu diyebilirim. Yeni başlangıç için çok uygun. Ama yani Çin malı olduğu için bunlar ellilikler.
Hı hı.
Genelde çoğu Çin malı. Tabii ki.
Tipine aldanıp.
Heh. Çoğu Çin malı. Bak Trendy X C de Çin malı. Küba. Kuba pardon. Kuba Trendy X C iki bin yirmi aldım. Çok memnundum. İnanılmaz sorun çıkardı bana. Çok masrafa soktu beni. Buradan söylüyorum yani. Yok egzoz vidaları.
Ya bunları da bilerek alın yani.
Tabii tabii yani hani o kadar çıkarmaz diye düşündüm. Egzoz vidaları düştü. Egzoz yolda düşüyordu yani. Tek vida kalmıştı üstünde.
Arkasındaki o çanta düştü galiba.
Çanta düştü. Ya da neler neler. Bir sürü şey oldu da şimdi üstünden bir sene geçtiği için tam böyle şey hatırlayamıyorum.
Aha.
Ama baktığında tabii ki hani vasıta aldığında illaki bir masrafı olacak. Onu bir kabul edelim.
Yani artık bir şeyin altına girmiş oluyorsun.
He. Onu bir kabul edelim. Onun dışında iyiydi. Çok memnundum. Sadece bir müddet sonra artık yetmiyor. Çünkü E beşe çıkmak istiyorsun. Hep yan yoldasın bu arada ellilikte.
Evet.
Hep yan yoldasın.
E, belli bir kilometreye çıkabiliyor da.
Yani tamam benim güzel rodaj yapmıştım. Çıkıyordu da seksen beş doksanı görüyordum ama yokuş yukarı onu göremezsin. İmkanı yok.
Ama dediğim gibi yükseltiyorsun daha sonra.
Ya alanlar da işte motorda trafikte tecrübesini atacak.
Heh. Aynen.
Ondan sonrasını yetmediğini herkes anlayacak.
Aynen. Zaten anlıyorsun bir müddet sonra. Gitmiyor.
Sonra
Gitmiyor. Çünkü arabalar artık arkandan böyle ilk başta böyle şey yapmıyor. Hani kafana takılmıyor. Çünkü öğrenme aşamasında olduğun için o kornalar kafana takılmıyor senin.
hı hı.
Ama şeyde takılmaya başlıyor. Artık öğrendin. Gidiyorsun.
Öğrendin.
Arkadan sürekli korna. Dıt yol aç, dıt yol aç. Geliyor, gelmesin.
Öyle trafikte ellilikle yaşadığın bir şey var mı?
Çok.
Harbi mi?
Çok.
Bir de millet ondan korkuyor mesela. Sıkıştırıyor, sıkıştırıyor diyorlar. Doğru mu?
Yo beni sıkı bak bilmiyorum bana denk gelmedi ama çok şey yaşadım ya yani. E beşte kapı açan mı?
Ha, öyle bir mevzu var değil mi?
<laughs> Kapı açtı ya adam önümde. E beşte gidiyorum, trafik var. Kapı açtı yani, silme geçtim ama bu motor olsaydı kesinlikle çarpmıştım. Ya hafif olduğu için direkt kıvrıldım ama silme yani hani şükrettim ki dizime gelmedi yani, silme geçtim böyle. O yani bir sürü şey yaşadım da yine şu an aklıma gelmiyor.
Yani ben de ellilikle e, E beş çıktım. Ben de öyle bir trafik arabalar sıkıştırma mevzusu olmadı hiç.
Ama dediğim gibi sen, seninkinin daha kesicisi var. O kesici çıkacak.
Aynen.
Daha bin beş yüzlük bakımı yapılmadı.
Ben daha evet elli kilometre hızlı çıkabiliyorum. Daha öyle bir yani yan yol işte bip bip korna bana da öttürüyorlar da o kadar. Öyle bir araba üstünüze sürme gibi ben bir şey görmedim daha.
Ama deli olduğunuz yerler oluyor. Yalan yok yani. Çünkü arkana hani nasıl diyeyim size?
Evet, araba.
Arkana yapışıyor adam hani.
Araba hakikaten gitmiyor ya.
Yapışıyor yani.
Motor.
Motor. Kıçına çok affedersiniz. Kıçınıza yapışıyor. Dot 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 dot. Çıldırıyorsun. Ya motorcuların en dikkat etmesi gereken yan yoldan giderken E beşe çıkan kadın erkek fark etmeksizin o sola bakmamaları var ya, insanı çileden çıkarıyor. Kaç kere geldi başıma. Kaç kere kaza atlattım ben. Ki bu sadece ben hani daha yeniyim yani motorculukta.
Yani bir sene dolmadı. Doldu mu?
Bir sene bile olmadı yani. Ağustos işte motora geçen sene Ağustos'ta başladım yani, öyle düşün. Bir sene bile olmadı, ben delirdim yani düşünün. Ama çok keyifli.
Evet. Buraya kadar olan, şimdi buraya kadar olan mevzu e, anneler babalar izliyor, bak çocuğun görüyorsun, duyuyorsun mevzusu ve eşler izliyor mesela, bak sakın alma motor bu halde oluyor.
Kesinlikle motor abi.
Kadar ki mevzuydu. Bundan sonrası motorun zevklerinden bahsedeceğiz şimdi. Peki Yavuz, ellilikten buna geçtin. E, E beşte gidiyorsun. Nasıl bir keyfi var? Trafik mırafik.
Çok keyifli. Çok keyifli. Özellikle trafik olmadığı zamanlar, <laughs> boş olduğu zamanlar hani o rüzgarı hissetmen yani
O yan rol yolun.
o yan yoldan kurtuldum ben artık yani buna geçtiğim için yan yoldan kurtuldum. Ee, motor ağır olduğu için biraz tedirgin etti beni ama alışınca hiçbir şekilde sıkıntı kalmıyor.
Ya motor anlatılmaz, yaşanır bence. Yani bunun tarifi yok.
O rüzgar falan.
Tabii canım. Şimdi Allah kısmet ederse uzun yola da çıkacağım yakında. Daha çıkmadım.
Onun da videosu gelecek.
Onun da videosunu çekeceğim, evet.
Bu arada kapalı kask mı kullanıyorsun? Ne kullanıyorsun? Full face mi?
Çeneden açılmalı.
Çeneden açılmalı.
He, çeneden açılmalı kullanıyorum.
Bunu öneriyor musun?
Ya bunu ben araştırdım aslında. Bunu, bunları çok önermiyorlar ama. Çünkü hani Allah korusun kaza yaptığında bu açılıyormuş.
Evet.
Hı hı. Tutmuyormuş yani. Ya şöyle bir şey var. Bir kere kaza geçirdim. Kamyon sıkıştırdı beni sağ olsun dayıcım.
Bununla mı?
Bununla. Ölüyordum yani, açık ve net söyleyeyim. Ama çok şükür ufak sıyrıklarla atlattım. Kask korudu. Vardı, ekipmanım vardı. Allah'tan giymiştim. Giyiyorum zaten çoğunlukla.
Yani dizlik falan var, dirseklik var.
O zaman yoktu.
Ha, kazada yok.
Bir kaskım vardı, ekipmandan kask. Bacaklarım çok bayağı para, paramparçaydı yani.
İşte buradan da ne anlıyoruz? Takın.
Ekipman önemli.
Ekipmanı, takın ekipmanınızı.
<laughs> Yani bir de acele ediyordum. Biraz geç kalmıştım.
Yani ne olacağı belli olmuyor.
Gideceğim yere geç kalmıştım. Ondan acele ediyordum. Kamyon da gör-, gördüğü halde sıkıştırdı beni. Tabii benim de yapmamam gereken hareket, böyle araya girmeye çalıştım. Birden frene basınca motor attı beni üstüne.
Hmm.
Ama sıkıntı olmadı Allah'tan.
Yani motor aldıktan sonra kaskını alıyorsun.
Heh.
Dirseklik.
Bu kaskta heh, araştırdım. O yarım kaldı. Bunu önermiyorlar. Bu açık ve net söyleyeyim. Türkiye şartları belli. İndirimdeydi. O yüzden bunu aldım. Ama sağlamlığı güzel.
Hı hı.
Hani bu arkasındaki kodlar var. Ya benim araştırdığımda bu Ecer yirmi iki sıfır beş kodunu önerdiler çoğunlukla. Allah kısmet ederse motoru yükselttiğimizde tabii ki ekipman da değişecek.
Ekipmanı daha da sağlam bir şey oluyor.
Aynen.
Yani ben ellikle gidiyorum.
Şimdi
Bende bile var. Yani kask var. Bu bu arada almıştım. Üstünde ee, ne o yanında verdiler.
yanında.
Şey aldım ikinci elden çocuk. Ben de full face dedikleri bir kask var. Onu da ben de öyle iki yüze falan bulmuştum.
Onun kodu da aynı bunun. Sigara yaksam olur mu ya?
Bir yerden aldım ben de.
Yakıyorum ben sigara.
Hadi yak bakalım.
Çiçek koyarsın oraya.
<laughs>
Öyle. Başka ne anlatayım? Aman.
Merhaba Yavuz.
Merhaba.
Bunu nasıl aldığını söyleyecektim bize.
Bunu nasıl aldım? Ee, ben Naked alacaktım. Bu C F Moto'nun yüz elliliklerinden başlayacaktım. Hani motoru yükseltmeye. Biraz ablamla da konuştum aslında. Sonra ara, motor araştırırken bunu gördüm. Açık ve net söyleyeyim. Hani bir de dedim cru-, cruiser'lara bakayım. Ne hep naked naked bakıyorum. Ya Benelli yüz yirmi beş S çok hoşuma gitti. Onu alacaktım. Ya C F Moto yüz elli N K alacaktım.
Bunu görünce dedim ki bunu alayım yani Cruiser hani daha kalıplı. Bu arabalar gerçekten çekiniyor benden hani kalıplı olduğum için. Hani çünkü Naked'lar ince, biliyorsunuz zaten Naked'ları ince. Kaç? Titreşimi çok fazla. İnanılmaz derecede titriyor bu arada Cruiser. Bilginiz olsun. Bakalım şimdilik bundayım. Uzun vadeli kullanmayı düşünüyorum. Ama dediğim gibi yoruyor hani yolda yoruyor. Uzun yolda büyük ihtimal mola vermeden gidemeyeceğim sürekli. Uzun yol dediğimde Sakarya'ya gideceğim en fazla. Belki Çanakkale'ye de giderim. Gezmeyi düşünüyorum. İnşallah kuzenim de yükseltirse.
Evet, bir kamp istiyoruz biz.
Kuzenim yükseltirse motorunu. Bakalım. Kısmet.
Ee, güvenlik sistemi ne aldın bunun için?
He. Halat kilit aldım. Bir de disk kilit. Çantamda zaten. Disk kilidimi zaten hep yanımda getiriyorum.
Aha.
Bayağı yüksek ses çıkarıyor zaten. Biliyorsunuzdur disk kilitlerini. Bir de branda yağmurdan korumak için. Zinciri yeni değiştirdim bu arada. Aldığımda, ikinci el aldığım için zincir kilitlenmişti dört yerinden. Zinciri yeni değiştirdim. İnanın markasını hatırlamıyorum. Ustam çok yardımcı oldu. Ben yine dediğim gibi Abaylar Oto'ya gidiyorum. Zincir gıcır gıcır. Yani aldığımın üstünden iki yüz kilometre geçti geçmedi, öyle söyleyeyim size. Bu başka başka bir şey gelmiyor aklıma.
Oraya buraya götürdüğümüzde disk kilidini
Ha, arkada birini taşımayı da merak ederseniz çok rahat. Sadece e, sisi bar istiyorum ben. Daha bulamadım. Sisi bar taktıracağım buraya. Ama hani arkada rahat oturuyor yani oturan.
daha rahat olsun.
Çünkü koltuğu da iyi. Çok ağrıtmıyor kıçınızı, açık ve net söyleyeyim. Çok titreşimi olduğu için ses çıkarıyordu mesela far. Farın etrafına izole bant çektim. Elektrik bantı bilirsiniz. Zaten elektrikçiyim.
Ha.
Bak bant çektim. Şurası şu aralık zzzz diye çok ses çıkarıyordu. Onu yaptım.
İyiymiş.
Başka bir şey yok. Daha yapacağım. Daha bir kafamda modifiyeler var. Bakalım.
Işık L E D herhalde değil mi?
Işık led değil, normal.
Ha.
Tabii. Hı.
Onun dışında öyle diyorsun.
Aynen.
Teşekkür ediyoruz Yavuz Hürbaş.
Rica ederim. Ne demek.
Uzun yol videonuzu da bekliyoruz.
Ee, şöyle direkt hani motor ehliyeti alıp ilk motor alacaklara da tavsiye ederim. Yani çünkü gerçekten başlangıç motoru gibi. Ne hızlı ne yavaş.
Ha evet.
Hani hem güven veriyor size ağırlığından dolayı. yüz otuz beş kilo kendileri. sekiz litre deposu var. Şu anki fiyatlarla altmış liraya fulleniyor. Onu da söyleyeyim. Oh. Başka bir şey yok.
İyi bakalım, teşekkür ederiz.